Aşağıda karışık olarak verilen padişahların tahta geçişlerini kronolojik olarak sıralayınız. Arkadaşlar bu isimler arasında en erken tahta geçen tabii ki 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet'tir. Fatih Sultan Mehmet'in ardından onun oğlu 2. Bayezid tahta geçmiştir. 2. Bayezid'den sonra onun oğlu 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim tahta geçmiştir arkadaşlar. 1. Selim'in oğlu ise 1. Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman'dır. Daha sonra 1. Süleyman'ın oğlu 2. Selim tahta geçecek. Ondan sonra ise 3. Murat tahta geçecektir. Kronolojik sıralamamız bu şekilde olmalı. Aşağıda İstanbul'un fethi süreciyle ilgili verilen kutucuk numaralarını kullanarak soruları cevaplayınız. Bakalım arkadaşlar. Osmanlıların İstanbul'un fethinde kullandığı bir çeşit top, Şahi topunu kullanmışlardır arkadaşlar. Güçlü surları yıkmak noktasında başarılıdır diyebiliriz Şahi topu için. Buraya o yüzden Şahi yazmalıyız. Bizans'ın Osmanlı askerlerine ve gemilerine karşı kullandığı bir tür silah arkadaşlar tabii ki Grajuva ateşidir. Suda bile yanmayan ateştir. İkinci Mehmet'in İstanbul'un fethi sırasında tehdit oluşturabileceği gerekçesiyle anlaşma yaptığı Türk Beyliği tabii ki Karamanoğulları Beyliği'dir arkadaşlar. İkinci Mehmet'in İstanbul'u fethetmek amacıyla fethettiği kaleler Silivri ve Vize kalelerini fethetmiştir. İstanbul'un fethinde de yer alan 2. Mehmet'in hocası, 2. Mehmet'in hocası Akşemseddin'dir. Allah'ın müjdelediği büyük fetih veya apaçık fetih anlamında İstanbul'un fethine verilen isim Fethi Mübin'dir arkadaşlar. İstanbul muhakkak fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan ve onun askeri ne güzel askerdir sözüyle İstanbul'un fethini müjdelemiştir. Tabii ki arkadaşlar Hz. Muhammed'in bu şekilde bir hadisi şerifi vardır. Zaten bu sebeple Osmanlı padişahları hep İstanbul'u almak istemiştir. Tabii ki bunu başaran Fatih Sultan Mehmet olmuştur. Hz. Muhammed yazmalıyız. Türklerin cihan hakimiyeti idealinin imgesidir. Osmanlı ile bütünleşen bu ideal fethi amaçlanan yerler için kullanılmıştır. Kızıl elma olarak nitelendirilmiştir arkadaşlar. Yani fethedilmek istenen yerlere kızıl elma denilmiştir. Hemen yazalım.
İstanbul'un fethi sırasında Bizans'ın Osmanlı gemilerinin geçişini önlemek için zincirle kapattığı bölgenin adı tabii ki Haliç'tir arkadaşlar. İkinci Mehmet'in büyük dedesi Yıldırım Bayezid döneminde yaptırılan Anadolu Hisarı'nın karşısına inşa ettirdiği yapı Rumeli Hisarı'nı yaptırmıştır arkadaşlar. Boğaz Kesen olarak da tarihe geçmiştir. Bu ismini de unutmayalım. Rumeli Hisarı. İkinci Mehmet'in İstanbul'un fethi sonrasında muhasaraya karşı çıkması nedeniyle malına müsaade uyguladığı Veziri Azam. Arkadaşlar bu Çandarlı Halil Paşa'dır. Çandarlı Halil Paşa'nın ailesi de aslında vezirlik konusunda oldukça etkin olmuştu. Ancak Fatih Sultan Mehmet döneminde bu şekilde fethe karşı çıkma durumuyla karşı karşıya kalındığı için mallarına el konulmuştur arkadaşlar. Çandarlı Halil yazmalıyız. Son sorumuza bakalım. İkinci Mehmet'in İstanbul muhasarasında kullanacak topları döktürdüğü Macar asıllı usta Urban Usta'dır arkadaşlar. Ona topları döktürmüştür. İstanbul'un muhasarasını gösteren aşağıdaki haritayı inceleyerek ulaşabileceğiniz yargıların sonunu tik ile işaretleyiniz. Bakalım, Osmanlılar gemileri karadan yürütmüştür. Bakın arkadaşlar, gemilerin yürütüldüğü yol bize verilmiş zaten. Dolayısıyla tabii ki doğru. Bizans muhasara esnasında hiçbir Hristiyan Avrupalı devletten yardım almamıştır. Tabii ki yanlış bir ifade. Yardım almıştır. Aynı zamanda arkadaşlar baktığımızda Galata'yı görüyoruz. Galata Cenevizlere ait ve Cenevizlerden Bizans yardım almıştır. O yüzden bu yanlış. Bizans'ın Anadolu yakasında toprakları bulunmaktadır. Hayır arkadaşlar, bu dönemde Bizans'ın sadece Avrupa yakasında toprakları var. Zaten burası İstanbul Boğazı, gördüğünüz gibi Avrupa kısmında artık Bizans kalmış. Bu kısımda Bizans yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade oldu. Osmanlılar Bizans'ı hem karadan hem de denizden muhasara etmiştir. Tabii ki bakın arkadaşlar, hem karadan hem de denizden bir muhasara etme durumu söz konusu. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. İstanbul'un muhasarası esnasında Osmanlı Devleti'ne Anadolu beyliklerinin tamamı asker göndermiştir. Baktığımızda böyle bir bilgiye ulaşmamız mümkün mü? Tabii ki hayır arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade oldu. Osmanlı Devleti savaşta ateşli silah kullanmıştır. Evet arkadaşlar, çünkü Osmanlı topları var. Şahi topları döktürülmüştü biliyorsunuz ki. Büyük toplar vardı. Burada da toplar şunlarla ifade edilmiş aslında. Dolayısıyla bu doğru bir ifade. Osmanlı Devleti'nin ordusunda sadece Kapıkulu askerleri yer almıştır. Hayır arkadaşlar, merkez kuvvetleri ve yardımcı kuvvetler var. Mesela Zağnos Paşa'nın kuvvetleri var arkadaşlar. İshak Paşa'nın kuvvetleri var. Kapıkulu süvarileri var. Karaca Paşa kuvvetleri var. Sadece Kapıkulu askerleri ifadesi yanlış olacaktır. Haliç İstanbul Boğazı'ndan gemi geçişine kapalıdır. Bakın arkadaşlar, buraya geçişi kapatmak amacıyla bir engel koymuşlar. Dolayısıyla doğru. Osmanlı Devleti fetih sırasında Bizans ile diplomatik ilişki kurmamıştır. Bu yanlış bir ifade olur arkadaşlar. Çünkü fetih sürecinde diplomatik ilişkiler kurulmuş, elçiler gönderilmiştir. Dolayısıyla bu yanlış olacaktır.
Bizans'ın Haliç bölümündeki surları diğer bölgelerdeki surlara oranla daha zayıftır. Bakın arkadaşlar, Haliç kısmında, Haliç burada, surlar daha zayıf gördüğünüz gibi. Ancak diğer bölgelerde daha büyük surlar gösterilmiş değil mi, ifade edilmiş. Dolayısıyla bu ifade tabii ki doğru olacaktır. Cevabımız böyle olmalı. Evet arkadaşlar, bir doğru yanlış etkinliğimiz var. Bakalım. Aşağıda İstanbul'un fethinin sonucu olarak verilen yargılardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Yeni çağ sona erdi, yakın çağ başladı demiş. Hayır arkadaşlar, bu yanlış bir ifade. Orta çağ sona erdi ve yeni çağ başladı. Dolayısıyla yanlış oldu. Osmanlı Devleti yükselme dönemine girdi. Evet, İstanbul'un fethiyle birlikte Osmanlı yükselme dönemine girmiştir. Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli toprak bütünlüğü tabii ki sağlanmış oldu arkadaşlar. Zaten bu amaçla da İstanbul çok alınmak isteniyordu. Dolayısıyla doğru. Ateşli silahların surlar üzerindeki etkisi anlaşıldı. Böylece Avrupa'da derebeylikler yıkılış sürecine girdi. Evet arkadaşlar, doğru bir ifadedir. Ateşli silahlar büyük toplar sayesinde derebeyliklerin yıkılması aslında ortaya çıktı. Çünkü surlar yıkılabildiği için arkadaşlar derebeylikler sona erdirildi. Derebeylik sisteminde surlarla çevrili topraklar vardı ve bu bölgede toprak ağaları dediğimiz derebeyler etkindi. Bu surların yıkılması derebeylik sistemini de yıkmıştır diyoruz. Dolayısıyla doğru bir ifadedir. Baharat yolu ve Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan deniz ticaret yollarının kontrolü Osmanlı Devleti'ne geçti. Bu tabii ki yanlış bir ifade arkadaşlar. Burada bahsedilen durum Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferiyle alakalıdır. İstanbul'la alakalı değildir. Bizanslı bilim insanları İstanbul'dan ayrılarak İtalya'da Rönesans hareketlerinin başlamasında etkili oldular. Evet, doğru bir ifadedir arkadaşlar. Batı Roma İmparatorluğu tarih sahnesinden silindi. Batı Roma değil arkadaşlar. Batı Roma zaten yıkılmıştı. Yıkılan Doğu Roma İmparatorluğu'dur. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade oldu. İkinci Mehmet'e tabii ki Fatih unvanı verildi. İstanbul Osmanlı Devleti'nin tabii ki yeni başkenti oldu arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Ortodokslara din ve vicdan hürriyeti tanıyarak halkın desteğini almış, aynı zamanda Katolik Ortodoks birleşmesini de engellemiştir. Tabii ki doğru bir bilgidir. Cevaplarımız böyle olmalı. İstanbul'un fethinin Türk ve dünya tarihine ilişkin karışık olarak verilen tablodaki sonuçlarını örnekte gösterildiği gibi hangi alanla ilişkili olduğunu yazınız. Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu sona erdi demiş. Bu tabii ki siyasi bir sonuçtur. Bir devletin yıkılmasıdır arkadaşlar. Karadeniz ve Akdeniz arasındaki ticaret yollarının denetimi Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Bakın, ticaret yollarının denetimi diyor. Bu durum tabii ki ekonomiktir. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti oldu. İstanbul gibi önemli bir şehrin Osmanlı Devleti'nin başkenti olması siyasi bir sonuçtur arkadaşlar.
İstanbul'un fethi Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı oldu. Bu da tabii ki siyasi bir sonuç olacaktır. Çağ değişmiştir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde yükselme dönemi başladı. Tabii ki siyasi bir sonuçtur. İkinci Mehmet'e Fatih unvanı verildi. Tabii ki siyasi bir sonuçtur. Fener Rum Patrikhanesi ve Ortodokslar Osmanlı himayesine girdi. Bu da arkadaşlar siyasidir aslında. Çünkü bunlar arasında birliğin bozulmasını sağlamıştır diyebiliriz. Osmanlı Devleti gördüğünüz gibi bu şekilde Avrupa'ya müdahale edebilmiştir. Siyasi bir sonuçtur. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlandı. Tabii ki yine siyasi bir sonuç arkadaşlar. Bizans'tan Avrupa'ya kaçan, özellikle İtalya'ya giden Bizanslı bilim insanlarının çalışmaları sonucu Avrupa'da Rönesans başladı. Arkadaşlar Rönesans biliyorsunuz ki bilim, edebiyat, sanat alanındaki gelişmeler. Dolayısıyla bu durumun bilimsel bir sonuç olduğunu ifade edebiliriz. İpek Yolu ve Karadeniz ile Akdeniz arasındaki ticaret yolunun Türklerin eline geçmesi Avrupalıları yeni ticaret yolları aramaya sevk etti. Bu da coğrafi keşiflere zemin hazırladı. Coğrafi keşifler tabii ki ekonomiktir arkadaşlar. Ekonomik gelişmelerdir. Çünkü yeni bölgeler bulunacak. Bu sayede tabii ki ticaret yolları ortaya çıkacak yeniden. Dolayısıyla ticaretle alakalı olduğu için ekonomik diyebiliriz. En güçlü surların bile toplarla yıkılabileceği görüldü. Bu durum Avrupa'daki feodalite rejiminin yıkılmasına ortam hazırladı. Hem askeri bir sonuç hem siyasi bir sonuçtur arkadaşlar. Çünkü feodalite rejimi siyasi bir durumdur zaten. Çünkü derebeyler biliyorsunuz ki surlarla topraklarını çevrelemiş ve toprak ağası gibi bölgede etkin olmuşlardı. Merkezi otoriteyi bozan bir durumdu. Güçlü topların kullanılmış olması da askeri bir sonuçtur diyebiliriz. Buraya hem askeri hem siyasi yazalım. Cevaplarımız böyle olmalı. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri kutucuklarda verilen aşağıdaki ifadelerden uygun olanlarla tamamlayınız. İkinci Mehmet tarafından Bizans'ın tekrar dirilmesini önlemek amacıyla nokta nokta fethedilmiş ve buradaki imparatorluğa son verilmiştir. Arkadaşlar tabii ki Trabzon fethedilmiştir. Çünkü burada bir Trabzon Rum İmparatorluğu vardı. Trabzon'un alınmasıyla birlikte aslında Bizans'ın yeniden dirilmesi umudu da Bizans tarafından sona erdirilmiştir diyebiliriz. Dolayısıyla Trabzon diyelim. Venedik ve Napoli krallıkları arasındaki savaştan faydalanmak isteyen Fatih, Gedik Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı donanması 1480 yılında nokta nokta şehrini alarak Napoli Krallığı'na ait kaleleri fethetti. Tabii ki Otranto'yu alarak arkadaşlar Napoli Krallığı'na ait kaleleri fethetmiştir.
Bakalım. Nokta noktanın fethiyle İpek Yolu'nun Karadeniz'in kuzeyine giden kolu denetim altına alındı. Tabii ki Kırım'ın fethiyle arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne karşı Venedik, Memlük ve Akkoyunlu devletleriyle ittifaklar kuran nokta nokta beyliğinden Konya ve Karaman alınmıştır. Konya ve Karaman çevresinde etkin olan bu beylik tabii ki Karamanoğulları Beyliği'dir. 1473 yılında Erzincan yakınlarında Osmanlıların nokta nokta ile yaptığı Otlukbeli Savaşı ile Doğu Anadolu'nun güvenliği sağlanmıştır. Otlukbeli Savaşı arkadaşlar Akkoyunlularla yapılmıştır. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak ve Karadeniz ticaretini ele geçirmek için Sinop ve Kastamonu yöresinde varlığını devam ettiren İsfendiyaroğulları Beyliği'ne son verilmiştir arkadaşlar. Fatih döneminde Osmanlı Devleti aleyhine ittifaklar kuran nokta nokta üzerine 4 sefer düzenlendi. Belgrad hariç tüm fetihler yapılmıştır. Arkadaşlar Fatih döneminde Osmanlı aleyhine bu şekilde ittifaklar düzenleyen tabii ki Sırbistan'dır. Sırbistan'a düzenlenen seferler sonucunda Belgrad hariç arkadaşlar birçok kale alınmıştır diyebiliriz. Karadeniz ticareti için Cenevizlerin elinde bulunan nokta nokta alınarak Ceneviz hakimiyetine son verildi. Burası da tabii ki Amasra olmalı. Cevaplarımız bu şekilde olacak. Aşağıdaki kutucuklarda Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı Devleti'nin fethettiği veya sefer düzenlediği yerlerin isimleri verilmiştir. Bu isimleri siyasi açıdan ilgili olduğu bölgelerin altına yazınız. Arkadaşlar Anadolu için tabii ki Sinop'u söyleyebiliriz. İsfendiyaroğulları Beyliği'nden alınmıştı. Hem Türk siyasi birliği açısından önemli hem de tabii ki bir Anadolu toprağı olduğu için Anadolu altına yazmalıyız. Yine Trabzon'u yazabiliriz arkadaşlar. Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan alınmıştı. Konya Karamanoğulları Beyliği'nden alınmıştı arkadaşlar. Tabii ki bir Anadolu toprağıydı. Amasra'da oldukça önemli bir Anadolu toprağı diyebiliriz. Balkanlara baktığımızda tabii ki Eflak ve Boğdan'ı söylememiz gerekir. Ege ve Akdeniz'e baktığımızda ise Mora'yı, Otranto'yu ve Midilli'yi söylememiz mümkün olacaktır. Karadeniz'de ise öncelikle tabii ki Trabzon'u söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Sudak Limanı'nı da ifade edebiliriz. Aynı zamanda Sinop ve Amasra'da yine Karadeniz bölgesinde olduğu için arkadaşlar Karadeniz fethi noktasında önemli şehirler olmuştur diyebiliriz.
Aşağıdaki tarih şeridinde verilen Fatih Sultan Mehmet dönemi askeri faaliyetleri hangi hedef doğrultusunda yapıldığını verilen tablodaki başlıklara göre gruplandırınız. Arkadaşlar Balkan fetihlerine baktığımızda Sırbistan'ı görüyoruz. Tabii ki Eflak var, Bosna'nın fethi var arkadaşlar ve Arnavutluk var. Bunlar tabii ki Balkan bölgesinde bulunan yerler. Dolayısıyla Balkanlardaki fetihler başlığına yazmamız gerekir. Anadolu siyasi birliğini sağlamaya yönelik faaliyetler ise Anadolu topraklarında bulunan bölgelerin alınmasıyla alakalıdır. Bunlar arasında tabii ki Amasra'yı söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine Karamanoğulları'nı söyleyebiliriz. Sinop'u, Trabzon'u söyleyebiliriz. Ve Otlukbeli Savaşı da arkadaşlar yine Doğu Anadolu bölgesinde gerçekleşen bir savaştı. Dolayısıyla onu da söyleyebiliyoruz. Anadolu Türk siyasi birliği derse eğer tabii ki Türk beylikleriyle yapılan mücadeleleri söylememiz gerekir. Bunlardan biri Sinop'un alınması durumu, İsfendiyaroğulları Beyliği vardı burada arkadaşlar. Yine Karamanoğulları Beyliği'nin hakimiyet altına alınması noktası ve tabii ki Otlukbeli Savaşı Akkoyunlarla gerçekleştiği için, bir Türk beyliğiyle gerçekleştiği için Türk siyasi birliğini sağlamaya yöneliktir. Bizans'ın yeniden dirilmesini önlemeye yönelik faaliyetler arasında ise tabii ki Mora'yı ve Trabzon'u söyleyebiliriz. Özellikle Trabzon'da bulunan Trabzon Rum İmparatorluğu'nun yıkılmış olması çok önemlidir. Karadeniz'i Türk Gölü yapmaya yönelik faaliyetler ise tabii ki Karadeniz ve çevresinde etkin olan faaliyetlerle alakalı arkadaşlar. Amasra'nın alınması, Sinop, Trabzon, Kırım'ın fethi Karadeniz'in Türk Gölü yapılmasına yöneliktir diyebiliriz. Aşağıda numaralandırılmış bölümde Yavuz Sultan Selim döneminde meydana gelen bazı siyasi ve askeri gelişmeler verilmiştir. Harflendirilmiş bölümdeki gelişmeleri bu gelişmelerle eşleştirerek doğru harfi ilgili kutucuğa yazınız. Bakalım, Osmanlı Devleti'ne karşı önce Şah İsmail, ardından Memlük Devleti ile işbirliği yapan Dulkadiroğulları Beyliği bu savaş sonunda ortadan kaldırılmıştır. Arkadaşlar Dulkadiroğulları Beyliği Turnadağ Savaşı ile ortadan kaldırılmıştı. Dolayısıyla buraya B harfini yazmamız gerekir. Şah İsmail ile 1. Selim arasında yapılan savaşta Safevi ordusu yenilgiye uğratılmıştır. Şah İsmail ve 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim arasında gerçekleşen savaş Çaldıran Savaşı'dır. Bu yüzden buraya Ç harfini yazdık. 1516 yılında Halep ve Şam ele geçirilerek Suriye Osmanlı topraklarına katılmıştır. Bu da arkadaşlar Mercidabık Savaşı ile gerçekleşmiştir. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonucunda Kıbrıs adası için Memlüklere ödedikleri vergiyi bundan sonra Osmanlı Devleti'ne vermeye başlamışlardır. Bunlar da Venediklilerdir arkadaşlar. Bu yüzden buraya da C harfini yazdık. 1517'de Yavuz Sultan Selim Mısır üzerine yürümüş ve Kahire yakınlarında yapılan bu savaşı Osmanlı Devleti kazanmış ve Memlük Devleti'ne son verilmiştir. Memlüklerin yıkıldığı savaş ise arkadaşlar tabii ki Ridaniye Savaşı'dır. Bu yüzden buraya da A harfini yazdık. Cevaplarımız bu şekilde olmalı.
Aşağıdaki numaralandırılmış ifadeleri harflerle verilen isimlerle eşleştirerek doğru harfi ilgili ifadenin yanındaki kutucuğa yazınız. Bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin batıda toprak kazandığı son anlaşmadır. Bu anlaşmayla batıda en geniş sınırlara ulaşılmıştır. Osmanlı Devleti'nin batıda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma Bucaş Anlaşması'dır arkadaşlar. Bu yüzden buraya C harfini yazmamız gerekiyor. Avusturya ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan bu anlaşma ile Avusturya Arşidükü bundan böyle Osmanlı Padişahına eşit sayılacak ve kendisine Sezar yani imparator denecekti. Bu anlaşma arkadaşlar tabii ki Zitvatorok Anlaşması'dır. Bundan önce imzalanan bir anlaşma vardı. İstanbul Anlaşması'ydı. Bu anlaşmaya göre Avusturya'nın Arşidükü ile Osmanlı'nın sadrazamı denkti. Ancak Zitvatorok Anlaşması ile birlikte arkadaşlar Avusturya'nın Arşidükü Osmanlı Padişahına denk sayılmıştır. İran ile imzalanan bu anlaşma ile Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Doğuda en geniş sınırlara ulaşılan anlaşma Ferhat Paşa Anlaşması'dır. Bu yüzden buraya E harfini yazabiliriz. 3. Mehmet komutasındaki Osmanlı ordusu Avusturya'ya karşı 1596'da bu zaferi kazanarak 3. Mehmet'e Eğri Fatih unvanı verilmiştir. Bu savaş arkadaşlar Haçova Meydan Muharebesi'dir. Haçova Savaşı ile birlikte 3. Mehmet Eğri Fatih unvanını almıştır. Bu yüzden buraya A harfini yazmamız lazım. Doğu Akdeniz limanlarını elinde bulunduran Memlük Devleti'nin tamamen yıkıldığı ve Osmanlı'nın 1517'de düzenlediği sefer. Arkadaşlar Memlüklerle Mercidabık ve Ridaniye Savaşları yaşanmıştı. Ridaniye Savaşı ile birlikte Osmanlı Devleti Memlüklere son verdi diyebiliriz. Bu yüzden buraya da D harfini yazdık. Osmanlı Devleti'nin İran ile yaptığı bu anlaşma bugün de geçerli olan Türkiye-İran sınırını büyük ölçüde belirlemiştir. Bu da tabii ki Kasr-ı Şirin Anlaşması'dır. Bu yüzden B harfini yazıyoruz. 1669'da Köprülü Fazıl Ahmet Paşa tarafından Venedik'ten alınan bu adanın kuşatmasının 24 yıl sürmesi Osmanlı donanmasının eski gücünde olmadığını göstermiştir. Arkadaşlar 24 yıl boyunca alınamayan, 24 yılın sonunda alınan bu ada tabii ki Girit'tir. Bu yüzden buraya da H harfini yazdık. Kanuni'den sonra 1571 yılında bu adanın fethedilmesiyle Doğu Akdeniz'de üstünlük kesin olarak Osmanlılara geçmiş oldu. Kanuni'den sonra arkadaşlar 2. Selim döneminde alınan bu yer, bahsedilen yer tabii ki Kıbrıs adasıdır arkadaşlar. Bu yüzden buraya da F harfini yazdık. 1681 yılında Rusya ile Osmanlı Devleti'nin imzaladığı ilk resmi anlaşma, Rusya ve Osmanlı Devleti'nin imzaladığı ilk resmi anlaşma Bahçesaray ya da Çehrin Anlaşması'dır arkadaşlar. Bu yüzden buraya G harfini yazıyoruz. Devletler arası ilişkileri düzenleyen tarafların maruz kaldıkları davranışlara benzer şekilde karşılık vermeleri esasına dayalı uygulamalar, karşılıklılık ilkesi tabii ki mütekabiliyet esastır arkadaşlar. Buraya da yumuşak G harfini yazmalıyız. Cevaplarımız bu şekilde olmalı.
Evet arkadaşlar, bir boşluk doldurma sorumuz var. Bakalım. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri kutucuklarda verilen isimleri kullanarak tamamlayınız. Anadolu ve İran coğrafyasına hakimiyet mücadelesinde Osmanlı Devleti nokta nokta ile karşı karşıya gelmiştir. Bakın arkadaşlar, Anadolu ve İran coğrafyası diyor. Tabii ki Safevilerle karşı karşıya gelmiştir bu coğrafyada. Dolayısıyla boşluğumuza Safeviler yazmalıyız. İkinci Bayezid döneminde kardeşi nokta nokta isyan ederek Memlüklere sığınması Osmanlı'nın iç sorununun dış sorun haline gelmesine yol açmıştır. Tabii ki Cem Sultan'ın arkadaşlar. Cem Sultan sadece Memlüklere değil Papalığa sığınmıştır, Rodos şövalyelerine sığınmıştır, Fransa'ya sığınmıştır diyebiliriz. Aslında bu durum tabii ki olayın bir dış sorun haline gelmesinde etkili olmuştur. Boşluğumuz Cem Sultan olmalı. Osmanlılar nokta nokta zulme uğrayan Müslüman ve Yahudilere nokta nokta reisi göndererek yardım eli uzatmıştır. Tabii ki İspanya'da zulme uğrayan Yahudilere ve Müslümanlara arkadaşlar Kemal Reis'i göndermiş ve yardım eli uzatmıştır diyebiliriz. Boşluklarımız İspanya ve Kemal Reis olacak. Anadolu beyliklerinden nokta nokta 2. Bayezid döneminde tamamen arkadaşlar ortadan kaldırılmıştır. Tabii ki Karamanoğulları Beyliği. Fatih Sultan Mehmet döneminde ele geçirilmişti ama son kalıntıları 2. Bayezid döneminde temizlendi diyebiliriz. Bu yüzden burası da Karamanoğulları olmalı. Son boşluğumuza bakalım. 2. Bayezid döneminde Avrupa'da tabii ki Kili ve Akerman bölgeleri ele geçirilmiş ve tabii ki Boğdan'ın fethi de bu sayede tamamlanmıştır arkadaşlar. Kili ve Akerman yazıyoruz. Cevaplarımız bu şekilde olmalı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde meydana gelen aşağıdaki gelişmeleri kronolojik olarak sıralayınız. Arkadaşlar bu gelişmelerden öncelikle Mohaç Meydan Muharebesi'nin yaşandığını ifade edebiliriz. 1526 yılında 1526 Mohaç yazıyorum. İkinci sırada tabii ki 1. Viyana Kuşatması olur arkadaşlar. 1. Viyana Kuşatması da 1529'da gerçekleşiyordu. 1529 1. Viyana yazıyorum. Üçüncü olarak baktığımızda arkadaşlar 1533 yılına geldik. 1533'te İstanbul Anlaşması imzalanacaktı. İstanbul Anlaşması'nın çok önemli bir maddesi vardı arkadaşlar. Onu da hatırlayalım. Avusturya Arşidükü ile Osmanlı Sadrazamı denk sayılmıştı. Daha sonra arkadaşlar bunun arasında tabii ki Preveze Deniz Savaşı gelecek. Çünkü Zigetvar biliyorsunuz ki Kanuni'nin son seferiydi. Preveze Deniz Savaşı da arkadaşlar 1538 yılında yaşanacak.
Ve 1566 yılında ise Zigetvar Seferi yaşanacaktı. Kronolojik sıralamamız bu şekilde olmalı. Evet arkadaşlar, bir boşluk doldurma sorumuz var, bakalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri kutucuklarda verilen isimlerden uygun olanlarla tamamlayınız. 1533'te Osmanlı ve Avusturya arasında imzalanan nokta nokta anlaşması ile Avusturya Arşidükü Osmanlı Sadrazamına denk sayılmıştır. Bu anlaşma tabii ki İstanbul Anlaşması'dır. Bir diğer adıyla arkadaşlar İbrahim Paşa Anlaşması olarak da tarihe geçmiştir. Boşluğumuz tabii ki İstanbul Anlaşması olmalı. 50 bini aşkın Macar ordusu nokta nokta muharebesiyle 2 saat gibi kısa bir sürede tamamen imha edilmiştir. Tarihe geçmiş çok önemli bir savaş arkadaşlar. Mohaç Meydan Muharebesi. Bu savaş gerçekten de 2 saatte sonuçlanmıştır. Boşluğumuz Mohaç olmalı. Stratejik önemi olan nokta nokta adası Saint Jean Şövalyelerinden alınmıştır. Tabii ki Rodos adası arkadaşlar. 1. Süleyman'a Osmanlı tarihi içinde en derli toplu, tutarlı ve kullanışlı kanunları hazırlamış olduğu için, bakın kanun hazırladığı için Kanuni unvanı verilmiştir. Osmanlılar Barbaros Hayrettin Paşa önderliğindeki donanmasıyla Andrea Doria komutasındaki büyük bir Haçlı donanmasını 1538 yılında yenerek Akdeniz'i Türk Gölü haline getirmiştir. Tabii ki Preveze Deniz Savaşı'ndan bahsediyoruz arkadaşlar. Preveze Deniz Savaşı'yla Akdeniz Türk Gölü haline gelmişti. Bu yüzden boşluğumuz Preveze olmalı. 1555'te imzaladığı nokta nokta anlaşması Osmanlıların İran ile yaptığı ilk anlaşmadır. Osmanlıların İran ile imzaladığı ilk anlaşma Amasya Anlaşması'dır arkadaşlar. Kanuni'nin son seferiyle nokta nokta kalesi alınmış ve Kanuni sefer sırasında vefat etmiştir. Arkadaşlar son seferi zaten Zigetvar seferiydi ve Zigetvar kalesi alınmıştır diyebiliriz. Boşluğumuz Zigetvar olmalı. Avusturya'ya karşı Osmanlılar ve Fransa'nın yakınlaşması Osmanlı Devleti'nin Fransa'ya nokta nokta denilen ticari ve hukuki ayrıcalıklar tanımasına yol açmıştır. Osmanlı arkadaşlar Fransa'ya kapitülasyonlar tanımak durumunda kalmıştır. Burada hem Akdeniz ticaretini geliştirmeyi hedeflemiştir hem de Avrupa'daki yakınlaşmaları engellemeye çalışmıştır. Boşluğumuz tabii ki kapitülasyon olmalı.
Coğrafi keşiflerde öncü rol üstlenen Portekiz'in Afrika kıtasını güneyden dolaşarak Hint Okyanusu'na ulaşması Osmanlıların Kanuni döneminde tabii ki adı üzerinde arkadaşlar Hint deniz seferlerini düzenlemesine sebebiyet verecektir. Çünkü Portekizlerin bu bölgede etkinliğini Osmanlı Devleti istemeyecektir. Bu yüzden Hint deniz seferleri diyeceğiz. Ferdinand'ın Budin'i ele geçirmesiyle Kanuni Sultan Süleyman Avusturya'nın başkenti olan tabii ki arkadaşlar Viyana'yı kuşatmıştı. Tabii ki Viyana kuşatması başarılı olamadı arkadaşlar. Osmanlı tarihinde 1. Viyana kuşatması da 2. Viyana kuşatması da başarılı olamamıştır. Bunları da unutmayalım.